Ben Ayberk. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise başlayalım da dur bir toparlanayım, kolumu falan sıvayım. Neyse arkadaşlar, Sefa iki gün video atamayacakmış. Yani 2 gün atacak sonra atamayacakmış. Babası bir yere mi ne, ya neyse açmıyor konuyu. İşte o yüzden onun yerine ben video yükleyeceğim. Bu zor olacak ama neyse devam edelim. Sezon diyorum. Param yok. Biraz şey oynayalım. Sezon 84'teyim imiş. Neyse. Birkaç tane birilerini gömelim. Sonradan gerçekten ayıptır söylemesi de ben çok iyi oynarım bu oyunu. Ölmek olmasın, ben gerçekten fena ezerim bu adam bunda. Ama işte gerçekten fena oynuyorum. Gerçekten güzel oynuyorum ama diyorum size. Evet. Şimdi ise bu adamla böyle 8'e 5 falan yeneceğim. Onu biliyorum. Görünmez oldu yemin ederim. Tövbe tövbe, görünmez oluyor adam. Gerçekten Sefa şey yapmayacak, video atmayacak. Ben de çok çalışıp video atmam <laughs> lazım filan. Herhalde Sefa bugün de video atmadı herhalde, bilmiyorum. Aa, oyun kastı için şey yapamadım ama oyun kastı. Evet. Arkadaşlar kafa topu gol atma taktiklerini falan da şey yapacağım. Ben çok iyi biliyorum çünkü hep söylemesi. Neyse. Bak oyun kasarsa tamam. Evet arkadaşlar, ben şu an yeniliyorum ama dediğim gibi 8-5 yenerim. Artık demiyorum. Tamam. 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 Ya atma ya, atma. Ya da atma abicim, tamam. Bak oyun kasıyor diye atarım lan ben bunu, atarım. Pes etmek yok. Asla pes etme. Asla pes etme. Asla pes etmemek lazım hayatta. Ya ama ya. 11 saniye kaldı. Zaten ne atarım şu 5 golü 11 saniyede. Evet. Oo, şekil gol attı. Evet. O kazandı. O kazandı. Hayırlı uğurlu olsun ona da. Ne yapayım? Parasını yesin yani. Bol bol bak bana bir seyirci kaybettirdi. Kaç, 64 mü öyle bir şey. Sıfırda paramı kaybettirdi.
Ne yapalım yani, o da öyle bir şey.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Gel kardeşim gel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdiki repikimiz ise Alican. 70. Aa 70. Sen de mi Iğdırlısın? Ben Iğdırlı değilim ama burada yaşıyorum. Aa Alican. Neyse. Bunu yenerim ama tipi ona benziyor. O da Galatasaraylı herhalde. Bak şimdi. Evet. 1-0 yenildi. O gol. Muslera vurdu, gol oldu. Muslera penaltıda gol oldu. Evet. Çok güzel. Evet. Neyse. Yok, kaleden çıkmıyor bu ya. Arkadaş kaleden çıkma. Heh, çıkma kalede göt cezayı ye. Gol. 2-2. Ben bu maçı çeviririm arkadaş. Ya bağlantı. Heh, tamam. Ben bu maçı çeviririm buradan da. Evet. Evet. Şu an kaç kaç? Video. Evet arkadaşlar, 5-3 oldu herhalde, bilmiyorum. Şimdi 6-3. Evet. Yeniyorum ya. Gömüyorum arkadaş. Ya acımıyorum. Evet. Gol de bugün The Forest videosu gel. Forest videosu gelecekti ama işte gelemedi. Otobüsleri işte yolda mı ne bozulmuş işte, üzüldüm ona da. Kışta kıyamette tehlikeli yollar var hem diyorlar, çok tehlikeli. Gelemedi işte. Otobüsün şeyi mi ne bozukmuş böyle. Tekeri mi ne patlamış işte. O yüzden bekliyorlar onlar da. Az önce aradım, iyiymiş yani The Forest videosu. Da bilmiyorum ya, çarşambaya kadar gelemezmiş herhalde. Öyle diyorlar. <laughs> Neyse. Zaten ben bunu yendim. Zaten ben biraz oynadım bununla. Yendim ben bunu, tamam. Güzel de bir 100 lirasını aldık da birader. 100 liram oldu, böyle öyle ilerleyecek. Evet. 2-3 maç daha yapalım, sonra bitirelim videoyu. Çünkü kafa tutturuyor. Ay bak videolar uzun olsun, uzun olsun falan. Şu büyük kale nerede? Aa bak büyük kale çok şey ya bağlı. Diyor. Videolar çok kısa, çok kısa. Böyle koy uzun video çekiyorum bak. <laughs> Öyle yapa yapa işte 1-0 öndeyim şu an. 2 saniye, 2 saniyede. Gol atıyorum da oyun kasmazsa daha iyi şey yapacağım.
Oyun burada da kasar. Oyun. Ben bir şu internetin yanına gideyim de kasmasın. Heh, tamam geldi. Geldi. Tamam da yapma abi ya. Ya yapma. 2 dakika internetin yanına gittik ya. Arkadaşlar yeni yeni korku oyunları oynuyorum ama video çekmiyorum. Video çekmiyorum. Aha. Video çekmememin nedeni korktuğum için çekmemem yani. Bir de çekmem için webcam de lazım. Webcam'i de ya uyarladım zaten de işte. Arkadaş bunda kafa topunda bile ya oyun kasar mı arkadaş yani? Bu kadar mı şey yani? Bu kadar mı vahim bir internetim var benim? Evet 3-3 şu an. Ah. Ah. Evet. Şu an beraberiz. Şu an o beni yeniyor. Şu an ben onu yeniyorum. Şu an beraberiz. Şu an o beni yeniyor. Şu an bana bir fark açtı. Şu anda maç bitti.
Dalağını sikerim senin ha.
Evet. İsterseniz bir maç daha yapıp videoyu artık keselim burada. Ah. Şu toparlanayım. Videoyu artık keselim burada arkadaşlar da. Ben hiçbir şey alamıyorum ya. Çok evet maça başladı. Hop. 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 Evet. 1-0. Herhalde evinde. Herhalde. Şuna. Arkadaş oyun deli gibi kasıyor. Hayvan gibi hav hav diyor bana ya. O kadar kasar mı? Bir gün tableti açtım, boyun bana havladığını gördüm. O kadar kasıyor yani. Evet. Mete Seri. Hem şey herhalde o. Trabzonsporlu gibi ama Fenerbahçeli. Evet. Allahu Akbar. Headshot. Evet. Hadi lan yer misin yemez misin? Oo ceza oldu. Ceza oldu. Atamam atamam. Hop attım. Atamadım. Attım. Atamadım. Hop. Ya kaleci kalmayın işte arkadaş ya. Kaleci olunca işte olmuyor. Böyle işler. Bak mikrofona bağırdım. Ses ol ses ol. Tamam. Gel küçük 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 gel. Gel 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 hop. Gol. Fena vurdum ama 90'a çaktım. Evet. Ya. Ya ama ya. Ama ben çok istemiştim ya. Evet. Adam pro ya pro. Pro. Evet.
Evet. Yine her zaman olduğu gibi zafer benim. Ana sıçtık, video durdu.
Derinden bahsediyorsun sen, savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlıktan siperinden, sen beni hep düşman varsaymışsın. Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardı sanırım, perişan.